Her ağacın, her bitkinin kendine göre hastalığı, zararlısı var. İlk dönemde yaprakların çıkmasıyla beraber şeftali, nektarin ve badem de hastalık yapan, şeftalide yaprak kıvırcıklığı ya da klok hastalığı olarak bilinen ya da erikte cep hastalığı olarak bilinen klok hastalığından bahsedeceğiz. Özellikle yaprak, sürgün, meyveler de etkili olduğu için ağacı zayıf düşürdüğünde o yıllarda çok ciddi problemlere sebep olabilir ve meyvelerin önümüzdeki yıl göz oluşumunda etkilediği için ciddi bir problem olarak karşımıza çıkar. Meyveler olgunlaşmadan döküleceği için çok ciddi verim kaybına sebep olur. O bakımdan bizim için önemlidir. Sadece dökülme değil, meyvelerde renk, şekil, tat, koku, aroma kaybolduğu için de pazar değeri hiç olmaz. Dolayısıyla eğer şiddetli arz ederse, tıpkı bu bahçede olduğu gibi bakın her tarafını sarmış durumda. Ağaçta neredeyse yaprak kalmamış, sağlıklı yaprak kalmamış.